Tekrar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Şimdi burada bir asansör var. Bu asansör sizi üste çıkartıyor. Oyunun bir bölgesinde göstermiştim. Surlar var. Surların üstüne çıkacağız şimdi. Surların şu kısmından şuraya atlarsak surun diğer tarafına geçiyoruz ama şu an bizim işimiz burada. Birisi mesaj bırakmış. Bakalım ne yazmış. Nişancıyı dene. Nişancıyı deneyemem. Evet. Mini boss burada. Bu aslında bu Demon'lar Dark Souls 1'de daha böyle alevli falandı yani. Ama şu an ateşin çağı sona ermekte olduğu için sönmüş bir durumda. Bu demon'lar yavaş yavaş ölüyor. İnşallah harita dışına atmazsın beni. Şuraya doğru fırlatacak. İyi. <laughs> Sura çarptık. Oo. Peki abi. Gel. Hadi bay bay. Böyle yük baltayı alalım. Bir tane daha köz verdi. Biraz canımızı dolduralım. Daha hızlı bir silah alalım. Şunu göstermemiştim size hiç. Her silahın kendine has, bazılarına benzer, bazılarına unique hareket setleri var. Bunları deneyerek görmeniz lazım.
Yıldırım mızrağı büyüsü verdi bana ceset. Öyle bir ejderha var burada. Canlısıyla da karşılaşacağız. Şurada birkaç undead var ama önce şu Lizard'ı yakalayıp kesmek istiyorum. Defol git. Burada başka bir şey yok. Aslında bu bölge bana Dark Souls 1'i hatırlattı biraz. Orada da bu tarz bir sur vardı. Daha da başka bir şey yok. Evet. Muhtemelen doğru hatırlıyorum. Sanırım gideceğimiz bölge şurası. Cathedral of Deep bölgesi oluyor. Şurası sanırım Undead Settlement oluyor. Burası zaten Lothric Kalesi. Bunun diğer yüzünde de Mabet Ateşi'nin olduğu o yapı var. Oh, ölseydim bari. Hemen silahımı değiştireceğim. Şu nasıl bir kılıçtı? Bunu pek kullanmadım galiba. Evet.
Şuradan devam edelim. Şimdi yanılmıyorsam burada yapacağımız başka bir şey kalmadı. Buraları komple tavaf ettik diye düşünüyorum. Boss'u kestik. Yukarıdaki mini boss'u kestik. O zaman şuradan işte gözcülerine bir gidelim. Orada büyük bir Crystal Lizard var. Onu keselim. Oradaki cesetteki hazineleri yağmalayalım. Yolumuza devam edelim. Şuradan geri döneceğiz. Şu bonfire'dan devam edebilirdim aslında. Öncelikle burada aslında şunu önce bir keselim. Buradan bu bölgede gördüğümüz yukarıdaki cesetlerin olduğu kısma çıkıyor. Buraya bir not bırakacağım.
Birilerinin işine yarar umarım. Crystal Lizard burada. Kama taşı pulu. Üstelik iki tane. Büyük büyü silahı. Şurayı hatırlayacaksınız. Bu hemen bizi hissediyor, nasıl oluyorsa o iş. Şuradan yine bunu keseceğim ben. Bir şey bırakmadı. Tamam. Burada ziyaret etmedim. Bir tek şu alt kısım kaldı. Bir şey düşürmüş. Alalım. Çürümüş çam reçinesi. Bu silahınıza zehir eklemenizi sağlıyor. Şuradan kefaret büyüsü var. Aldık. Of cevher. Başka düşünüyorum. Bölge oldukça büyük. Başka bir şey kalmadı. Burada aşağı inmek istemiyorum. Bir tane dönüş kemiği kullanacağım. Şimdi bu bölge oldukça sinir bozucu bir bölge.
Öncelikle solda bir tomar olması lazım. Buradaki düşmanlar iskeletlerden oluşuyor ama iskeleti örneğin bir kere kesiyorsunuz. Bakın ruh gelmedi. Bir daha birleşecek. Evet. İki kere kesmeniz gerekiyor. Bunu unutursanız düşman arkanızdan gelip saldırıyor, affetmiyor. Carthus Ruju. Bu item de arkadaşlar silahınıza kanama etkisi ekliyor. Şimdi burada bir düşman var. Bu şu ana kadar karşılaştığınız en güçlü düşmanlardan. Bosslar hariç. Affetmeyin. Açığını bulduğunuz zaman affetmeyin. Gitti. Şimdi buraya başlarken dümdüz buradan geçmenizi tavsiye etmiyorum. Şurada bir kısa yol var. Burayı kullanın. Şurada bir okçu var. Bunu indirelim. Şurada aşağıda bir okçu daha var. İskeletleri öldürdükten sonra size ruh veriyorsa ölmüş demektir. Öldürdüğünüz zaman ruh vermiyorsa tekrar birleşecektir anlamına geliyor. Şimdi burada bir iskelet topu gelecek. Onu kontrol eden şapkalı iskeletler var. Onu size göstereceğim. Direkt buradan atlıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Bu şerefsiz burada. Bunu öldürdüğünüz zaman bu top gelecek. Buraya çarpacak. Yok olacak ve bize bir undead boneshard verecek. Ruh verdi. Sıkıntı yok. Gözümüzü alalım. Bir backstep. Bay bay. Şimdi burada şuradaki düşman, ha, gördüğünüz gibi. Bir daha birleşmeyecekler sanırım. Şuradaki cesedi yağmalayalım.
Evet. Şurası dümdüz gelseydik, kısa yolu kullanmasaydık. Merhaba. Buraya çıkıyordu. Ama kısa yolu kullandığımız için şuradan şu şekilde geldik. Düşmanlara bulaşmaya gerek yok. Şuradan bir çıkalım. Burada neler vardı tam olarak hatırlamıyorum. Okçu var. Şimdi ben buna direkt saldırırsam seni de öldüreyim. Şuradaki cesedi de yağmalayalım. Şuradan devam edeceğim. Şimdi bu kısımda bilmeniz gereken bir şey var. Bakın şurada çıkıntılı bir taş var, görüyor musunuz? Biri zaten uyarı bırakmış. Buna basarsanız ok atar. Bu düşmanlara da vurabilirsiniz bununla. Şimdi buradan ineceğim. Cesedi yağmalayacağım. Şurada iki tane düşman olması lazım. Bir taneymiş. Güzel. Seni bir keselim. Burası evet, hatırladığım kadarıyla illüzyon duvarda. Neden ölmedin? Burada ateş büyücüsü cildi vardı, onu da aldık. Şimdi buradan nereye çıkıyorduk?
Güzel, buraya çıktık. O zaman şimdi bu düşmanların hepsi evet canlanacak sırayla. Şurada Henry oluyordu galiba ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. Şu cesedi de yağmalayacağım. Gitmem gereken yol şurası. Şurada bir bonfire var aslında ama oraya direkt erişemiyorum. O yüzden şurada logout atıp videoyu şimdilik bitireceğim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.